Herkese merhaba.
Merhaba.
Şu anda Tirano, İtalya'da dünyanın en güzel tren yolculuklarından birini yapmak için bekliyoruz. Bernina Express'e bineceğiz birazdan. Bu tren yolculuğu bizim için çok çok önemli. <laughs> Belki de hayatımızın en önemli günlerinden biri. Neden Ademciğim?
En büyük bucket list item'ıydı bizim için.
Evet.
Çünkü son 5 yıldır bu tren yolculuğunun hayalini kuruyoruz.
Belki daha fazla.
Her yerde videolarını izliyoruz ve umarım bir gün biz de bu tren yolculuğunu yaparız diye hep hayalini kurduk.
<laughs>
O gün bugün.
Evet. Buraya nereden geldik? Sabah Milano'dan 9:20 treniyle buraya geldik. Yaklaşık 2,5 saatlik bir tren yolculuğu yaptık. Burada şehri pek gezemedik. Çok acayip otentik, çok tatlı, çok güzel bir şehir ama sadece 2 saatimiz olduğu için sadece yemek yiyebildik, kahvaltı ettik, kahvelerimizi içtik. Yanımıza tren için böyle yiyecek küçük bir şeyler aldık.
Trende yemek vermiyorlarmış. Tren için sadece aperatif bir şeyler satıyorlar. O yüzden biz de yanımızda bir şeyler getiriyoruz.
Önce bir Bernina Express magneti almak istiyorum şuralardan bir yerlerden. Çünkü bilmiyorum, bir daha bulamayabiliriz.
Bir daha bulamayız. <laughs>
Son 8 gündür İtalya'yı geziyorduk. Zaten bundan önceki vloglarımızı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Şu anda maalesef bizim için üzücü bir gün. Çünkü İtalya'ya 8 günden sonra veda ediyoruz. Bu trenle beraber İsviçre'ye geçeceğiz. Şu anda yani son dakikalarımızı yaşıyoruz İtalya'da ama
İsviçre'ye yeni bir ülkeye gittiğimiz için de heyecanlıyız.
hadi bakalım gidiyoruz.
Yıllardır hayalini kurduğum o tren burada ya. İnanamıyorum şu an.
Nereye bırakacağız valizleri? Yukarı mı?
İleriye.
Hani nerede? Burası mı?
Aha.
Adem tabii valizleri kaldırdı. Şu an terliyor.
Bir de diğer trenlere göre ne kadar farklı. Şu üst kısmı yok ya.
Tabii canım, direkt açık.
Ben buraya bir şey koyarız diye bekledim. Ama tabii burada koyacak şey yok. Cam açık.
<laughs>
Zulalarımı çıkarıyorum burada.
Çıkar bakalım. Adem bildiğin alışveriş yaptı.
Zulalarımın hepsini çıkarıyorum burada.
<laughs> Çıkar çıkar. Oo.
İtalya'ya veda etmeden bir aranciata.
Evet, Tirano'ya veda etmek üzereyiz ve İtalya'ya.
İnanılmaz heyecanlıyım. Çok sessiz içerisi. Yani benim sesim şu an herkes tarafından duyuluyor. Bir de şey hissi çok farklı. Hani normal klasik trenlerde yukarıda valiz koyma yeri oluyor, kapalı ya. Cam gene büyük ama bu kadar değil. Bu ne kadar büyük bir cam böyle. Şunun büyüklüğüne bakar mısın ya?
Direkt camdan tren. Duvara ne kadar yakın geçiyoruz yalnız.
Evet.
Duvar şurası, Adem şurası.
Avrupa işte.
Şimdi ilk durağımızda durduk. Bernina Express tüm hızıyla <laughs> yola devam ediyor.
Ama hep yokuş çıkıyor. Yani indiğimizden beri zaten 200 metreden mi ne başlamışız. 2500 metreye mi ne kadar çıkacakmışız.
Bu arada 196.
196 tane köprüden geçecekmişiz. 55 tane tünelden. Şöyle bir tane menü verdiler. Daha oturur oturmaz. Bu menüden istediğiniz içeceği, yiyeceği, yani yiyecek dediğim de şu şekilde aperatif şeyleri ısmarlayabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz.
Yani snack tarzı şeyler. Öyle sanırım böyle sıcak yemek falan yok değil mi?
Yok, sıcak yemek yok. Sadece içecek ve yiyecek tarzında böyle aperatif şeyler var. Saat şu an böyle 3 civarı falan, hava erken kararacak. O yüzden gün ışığını da
Maalesef. Aslında bunu yazın yapmak lazım. Çünkü o zaman güneş daha geç battığı için daha çok görebileceksiniz. Biz bir saat sonra, 1,5 saat sonra falan hava kararacak.
ya da erken binmek lazım. Belki İsviçre tarafından binersek, hani o taraftan geliyorsa eğer belki o sabahtan oluyordur, bilemiyorum.
Ama her gün bir kere kalkıyorsa.
Ama dağlarda o karı görmeye başladık. O karı görmek, o da farklı bir tecrübe. Dağlar inanılmaz güzel. Biz şu an başka bir yere geçtik, hemen şu köşeye. Dörtlü bir tane yer boştu. Bahar'la hemen atladık.
Bu tarafı çekmek için geçtik. Ama aslında kendi koltuklarımız diğer tarafta. Biz burayı çekelim manzarayı diye geldik. Şimdi tekrar karşıya kendi koltuklarımıza geçeceğiz.
Biz ikili koltukta oturuyoruz. Tabii dörtlü koltuklar.
Aynen, burası böyle dörtlü koltuk ama bizim koltuğumuz ikili. Yani karşılıklı oturuyoruz. Ama nerede oturursanız oturun, hangi koltukta olursanız olun inanılmaz güzel bir deneyim. Yani manzaralar, yol, trenin gidişi inanılmaz güzel. Şöyle bir çikolata verdiler tren şeklinde.
Şunun güzelliğine bakın ya.
Bunu açmak. Dur bakayım, hemen açsam mı?
Ben kendimkini saklayacağım, o yüzden seninkini kullanalım.
Bak bak. Şöyle.
Oo. Bir tane çikolatanı alırım.
Kalp şeklinde. Yiyecek misin hemen?
Tabii canım.
Hadi ye bakalım.
Açtık madem. İsviçre'nin çikolatası meşhur.
<laughs>
Alp dağlarındaki ineklerin sütünden gelen <laughs> bu çikolata.
Yalnız tatlılığı şu çikolata kabının.
Bilmiyorum şu kapatan oluyor mudur da. Bak bak.
Ne ki o?
Yukarıya bak.
Aa, herhalde şey, hani güneş falan gelirse diye. Az önce bize güneş geliyordu ya.
Güneş fena yakıyor yalnız. Ondan hemen bahsedeyim. Çok yansıyor camdan. O yüzden çekimlerde de zaten belli oluyordur. Her yer cam olduğu için direkt güneş yani yüzümüzü böyle yaktı. İyi ki güneş kremi sürmüşüz. Şimdi ilk defa tünele girdik. Tünel çıkışında şöyle bir kar başladı.
Aynen, burası başka bir iklim. İnanılmaz ya. Köy gibi bir şey var. İsviçre'nin bir köyü.
İsviçre'nin bir köylerine taşınmak istiyorum arkadaş. Bu nasıl bir köydür ya?
Şu dağlara bakar mısın?
Şu an Alplerdeyiz. Alp gülüm yazıyor. Alplerdeyiz gülüm diyor.
Şurada. İnsanlara el sallıyorlar.
Şu otel midir nedir? Ona bakar mısın istasyona?
Stazione Cavallo.
Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Sen şuradaki kara ne diyorsun?
Ya İsviçre sen nasıl bir yersin ya? Duracağız zannettim. Durma yeri var çünkü şurada. Hatta
Aynen, şurada aslında şurayla Bernina Express fotoğrafı çektirebiliyorsunuz normalde ama bugün.
zaten Bernina Express araştırınca hep şurada fotoğraflar görülüyor. Ben duruluyor zannettim, durmayın dedi kadın.
Aha, birileri çıktı.
Sorduk. Çıkmak yasak dedi.
Ay onlar başka bir yerden geldiler o zaman. Şununla fotoğraf çektirecektim ama.
Yok, çıkmak yasak dedi. Bak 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 kızıyorlar.
Aha.
Çıkma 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 diyor.
<laughs> Eyvah, adam geliyor kızmaya. <laughs>
Yalnız adam zar zor yürüyor karlarda.
Adam yalnız çalışan adam gidip orada fotoğraf...
Şimdi kendi fotoğraf çekecek. <laughs>
<laughs> Bu nasıl bir soğuktur? Dışarı çıkmak istemedim şu an.
İçeride biz tişörtle oturuyoruz.
<laughs> Nasıl bir yerdeyiz? Aynen.
Hani sen demiştin ya buraya böyle tam karlı zamanda düşün diye. Şu an işte böyle.
Aynen işte bu. Aynen. <laughs> Tam karlı zamana gelmek lazım dedim buraya ve al sana kar.
İşte böyle. Dedi. Kar al sana kar. Her yer kar neredeyse.
Adem'le 5 dakikada bir yer değiştiriyoruz. Bir o benim yerime geçiyor, bir ben onun yerine. Çünkü her açıdan her yeri görmeye çalışıyoruz böyle. Her şeyi kameraya çekiyoruz ama bir yandan böyle beynime de kazımaya çalışıyorum. Az kar var falan filan gibi gelmiş ama şu an baksana orada kar fırtınası var.
İlerlerde araba görüyorum. Buralara araba çıkıyor mu ya? Araba bizle beraber gidiyor. Şurası tren.
Şu an yokuş aşağı iniyoruz yalnız, fark ettin mi?
Frenlere basıyor, yavaş yavaş gidiyor.
Frene basıyor ve yavaşladı bayağı.
Adam durdu vallahi. Ben olsam ben de dururdum. İsviçre sen nasıl bir güzel bir ülkesin ya. Hava artık kararmaya başlıyor. Tamamen bir şehrin içine girdik. Burası bir kayak merkezi sanırım. Allegra, Willkommen yazıyor şurada.
Bernina Express'ten, trenin içinden, yani bizim vagonumuzun içinden, camlarından ve dışarıdan bu kadar güzel manzaralar gösterdikten sonra bir de tuvalet turu yapalım dedim ben. Çünkü böyle bir trende nasıl bir tuvalet beklersiniz? Ben açıkçası bundan çok daha küçük bir şey bekliyordum ama şimdi hemen gösteriyorum burayı.
Şu kadar yer var yani, aslında bir tren için çok büyük bence. Uçaklardaki tuvaletlerin 3 katı falan. Şöyle küçük bir lavabo koymuşlar. Bir de böyle güzel bir ayna koymuşlar. Güzel de bir ışık koymuşlar. Tuvalete yorumum 5 üzerinden 5. Oo, nereye girmişiz? Ben tuvaletteyken ya akşam oldu ya da tünele girmişiz. Çünkü her yer kapkaranlık. Ne olmuş buraya kapkaranlık ya?
Aynen. Birden karanlık oldu. Herkes böyle yemek yemeye falan başladı. Ben de acaba getirsem mi bizim o kadar zulaları falan diye düşünmüyor değilim.
Olur vallahi, ben yiyebilirim şu an ama ne oldu? Tünele mi falan mı girdik?
Tünele girdik. Uzun bir tane tünel vardı. Öyle olduğunu biliyorum. Daha önce okumuştum internette. Sanırım o tüneldeyiz. O uzun sürüyor diye biliyorum.
Ben de bir tuvalet turu yaptım.
<laughs> Sen bir geldin kapkaranlık değil mi?
Bir çıktım baktım kapkaranlık, ne oluyor dedim.
<laughs> Aynen. Hava da ama kararmaya başladı. Nasıldı tuvalet? Beğendin mi?
Güzeldi. Sen beğendin. Bana çok büyük geldi.
Beğendim. Geniş ya.
Evet, bayağı geniş.
Bildiğin uçak. Uçak tuvaletine göre gayet geniş.
Aynen, ben de aynı şeyi onu söyledim. Vlog'a uçak tuvaletinin 3 katı dedim yani.
<laughs> Üç katı.
Bayağı yer vardı.
O zaman masayı donatalım mı?
Donat bakalım hadi.
<laughs> Hadi donatalım, bekle. Şöyle. Evet. Sofrayı kurdum. Şöyle bresaola almıştım.
Adem yemeği burada bile hazırladı yani, trende bile.
Şöyle salamımız var.
Hemen göstereyim.
Milano'dan aldığımız peynir dipi var. Şöyle.
Aynen, Christmas marketten almıştı Adem.
Restorandan aldığımız galeta. Yanında da krakerler.
<laughs> Kraker, peynir.
Sofra bu.
Bir de şu ne?
Bu da tavuk salamı. Ha, bu hindi. Bu da et. Et bresaola. Dana.
Oo, güzel gözüküyor.
Bunu 10 euroya aldım ama 10 euronun 10'unu da hak ediyor. Çünkü trüf mantarlıymış.
<laughs> Her kuruşunu diyorsun, her sentini.
Şuna bakar mısın? Şunun yoğunluğuna bak. Nutella yerine peynir yiyorum.
Güzel mi bari?
İnanılmaz güzel. İtalya'dan aldım. Milano'dan aldım. Şuna bak bak.
Daha ne yapayım diyorsun.
Yoğunluğuna bakar mısın bak.
Oo, krema gibi hakikaten. Seni çektikten sonra ben de geçeceğim yakında yemeğe.
Aynen, hava kararıyor artık zaten. Yolculuğumuzun bitmesine az kaldı. Biraz karnımızı doyuralım. Daha sonra devam ederiz. Burası benim hayatımda gördüğüm en güzel yer, şehir.
Hani Yellowstone'da?
Yarışır Yellowstone'la. Yellowstone hala, evet, onu unuttum.
Tamam, yarışır. Avrupa'da. Öyle değil mi?
Peki o zaman burası mı Venedik mi?
Burası. Venedik inanılmaz beğendim Venedik'i ama eğer ki hani yaşama şansım olsaydı burayı seçerdim.
Tabii canım. Şu anda saat 5 çeyrek geçiyor. Bitmesine 1 saat 15 dakikamız kaldı. 6.30'da tren duracak. Sanırım bundan sonrasını artık karanlıkta gideceğiz. Zaten aşırı fazla tünellere falan girmeye başladık. <laughs> Gir çık gir çık.
Uzun da sürüyor tüneller.
Uzun sürüyor ama şu an artık dağları falan böyle ışıkla görebildiğimiz son dakikalar. O yüzden iyice böyle tadını çıkar.
Tadını çıkar. Yediğim en iyi tiramisu İtalya'daki.
Ya burayı söyleyelim, gerçekten gelen olursa bunu denesinler. Neydi oranın adı Adem?
Link olarak bırakırım aşağıya.
Bırak aşağıya. Bu tiramisu'yu yemeden Tirano'dan gitmek dünyanın en büyük ayıbı olabilir.
Harcım hepsini yemiş zaten.
Ben hepsini yedim, Adem'e azıcık bıraktım. <laughs> Dayanamadım, kendimi tutamadım. Özür dilerim.
Çok güzel. Afiyet bal şeker olsun.
Bernina Express'in son dakikalarındayız. İnmeye bekliyoruz. Şimdi durdu istasyonda.
Sıra var.
Nasıl? <laughs> Aynen.
<laughs> Görüntülerde yansımalar oldu. Zaten daha önce de bahsetmiştik.
Camdan dolayı.
Camdan dolayı.
Şunu daha yeni keşfettik tam gelince.
Valizleri almaya geldik köşeye. O dedik camı açabilirmişiz.
<laughs>
Çok üzüldüm ona ama ne yapalım artık bir dahaki sefere.
Evet, buradan bütün dağları falan çekebilirdik.
O köşeden o hani trenin böyle köşeye dönerken böyle camdan çıkarıp o görüntüsünü köprüden geçerken alabilirdik ama kısmet.
Köprüden geçerken falan alabilirdik, evet. Ne yapalım? Olmadı. Hoşça kal Bernina Express. I like to travel from Zurich to
Aman.
<laughs> Thank you. Thank you so much. Hadi bakalım.
Adam çok iyi ya.
Hadi bakalım, geldik şimdi 13'te 9'a gidiyormuşuz.
Olsun, gene cool oldum.
Aşağı nasıl ineceğiz?
Evet. Bernina Express yolculuğumuzun sonuna geldik.
Zaten tren yolculuğunun sonuna geldiğimiz şu anda belli oluyor <laughs> bence. Vlogu burada Zürih'teki otel odamızdan kapatıyoruz. Zürih'te sadece bir gece kalacağız. Yarın buraya da veda ediyoruz maalesef. Ama şehri yarın görebildiğimiz kadar görmeye çalışacağız.
Burada vlog çeker miyiz bilmiyoruz ama Avrupa turumuz henüz bitmedi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. 8 gündür İtalya'dayız. İtalya'da pizza, makarna.
Dur bir saniye, kaydı şey. Baştan söyler misin şey kaydı? Bekle. Şuradan binmemiz lazım. Şu an çalıyor.
Valizi nereye bırakacağımızı ben şu an.
Valizler buraya üst üste koyacağız galiba.
Aynen koyarız.
Şuraya koy o zaman valizi. Hadi dur.
Şunun üstüne koyalım aynen. Geç sen.
Bekle bekle, bir beraber koyalım.
UNESCO Ferrovia Retica.
Arada bir UNESCO dedi.
Utilizzate il sistema info.
Ama oradan geçmiyor muyduk normalde? Aa, geçiyoruz. <laughs> Yavaş geçiyor buradan bilerek.
Evet.
Sen telefonu yapıştırarak çek.
Şarap falan getiriyorlar. Bir şeyler satıyorlar. Ha, şarap ister misiniz diyor.
Orada bir köy var uzakta.
Gerçekten o köy benim köyüm olsun istiyorum şu an.
Ya İsviçre ya.
Olur. Olduğu zaman da böyle nasıl ya oluyor mu dersiniz ya. Onun
Tren bağırıyor.
dağların arasından gideceğiz diye. Hakikaten öyle.
Oo. Oo, tren acayip güzel gözüküyor. Beyazların arasından kıpkırmızı.
La stazione di Ospizio Bernina, che di tutte le stazioni della rete della Ferrovia Retica è quella posta alla maggiore altitudine.
Ne yapıyorsun orada arkadaşım? Şunlara bak.
Şunları yakından çek.
Çekiyorum da bakarlar sallayacağım. Bakın buraya gençler.
Uçacak ya resmen.
Nerede olduğumuzu yalnız gösteriyordu uygulama. Şu an göstermiyor artık. Tiran, Çör, Kör. Kördü değil mi bunun sonu?
Cool.
Kur, kur. Kur. Yani hakikaten bu kadar güzellik olur mu?
Utanır insan bakıyor.
Utanır insan. Ay, utanır bir ülke bu kadar.
Şimdi şu anda Bernina Express'in tuvaletine geldim. <laughs> Biraz saçma olabilir ama bir de tuvalet turu yapayım dedim böyle bir trende.
A breve lasciamo la linea engadinese della Ferrovia Retica lunga 5865 metri.
Çünkü
We will be saying goodbye to the Engadine Valley and starting our climb up to the southern entrance of the over 5.5 kilometer.
Bahar'cığım hiçbir şey yemedin. O kadar.
şimdi yiyeceğim. Dişlerimi çıkarmak için bekliyorum. Çünkü dişimde plaklar var ama öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Az önce yüksekliğimize baktım. Şu anda bayağı düşmüşüz yükseklik. 4706 <laughs> feet'teyiz ama şunu 6000'e yakın gördüm. Yani 5000, en son baktığımda 5800 mü 5900 feet mi neydi? Bu arada bunu da hepsini ben yemeyeyim lütfen.
Ye ye. Bir daha tiramisu bulamazsın böyle. Gerçek İtalyan tiramisu.
Ne?